Karatay Belediyesi tarafından emeklilerin sosyal yaşamlarına destek sunma kapsamında ilçenin farklı bölgelerinde bulunan emekli konakları, emeklilerin bir araya gelerek hoş vakit geçirmelerini desteklemeye devam ediyor.
Tam buğdayla normal ekmek arasında, yani beyaz ekmekten yapılan, normal undan yapılan ekmek arasında çok ciddi sağlık açısından farklar var.
Zaman zaman emekli konaklarını ziyaret eden Başkan Hasan Kılca, Çimenlik Emekli Konağı'nda emeklilerle bir araya geldi.
Tam buğday ekmeği hem enerji açısından hem protein açısından hem de kalp sağlığı hem de iç organlarımızla ilgili hem de lif açısından diyelim daha verimli, daha sağlıklı. Yani tam buğday ekmeği şeker hastaları mesela yemesi lazım. Normal ekmek yememesi lazım. Özellikle şeker hastaları mesela tam buğday ekmeği yemesi lazım, ekmek yiyecekse.
Karatay Belediyesi olarak emeklilerin yaşamlarını kolaylaştıracak, huzur ve sosyal dayanışma imkanı sunacak çalışmaların sürdürüleceğini belirten Başkan Kılca, emekli konaklarımızda huzurlu, güvenli ve sosyal bir ortam sağlamayı önemsiyoruz dedi.